Transferden Bir Haber kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Beşiktaş'ın ilgilendiği genç ve potansiyelli olan forvetten bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup like atarsanız bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi isterseniz transfer videomuza geçelim. Önümüzdeki sezon forvet hattını güçlendirmek isteyen Beşiktaş, Saint Etienne takımında forma giyen Lucas Stassin'i gündemine aldı. Sezon sona erdikten sonra Ciro Immobile ile yollarını ayıracak olan siyah beyazlılar 20 yaşındaki Belçikalı golcü Stassin'e yöneliyor. Fransız ekibinin Lig 2'ye düşmesi halinde takımdan ayrılacağı belirtilen Stassin'in başarılı performansı birçok Avrupa kulübünün dikkatini çekmiş durumda. Yönetim ise nabız yokluyor. Sözleşmesi 30 Haziran 2028'de sona erecek olan genç futbolcu Belçikalı olan Eden Hazard gibi ismini duyurmak istiyor. Kariyerine yeni bir sayfa açmak isteyen yıldız adayı futbolcu için nabız yoklayan Beşiktaş yönetimi oyuncunun hem gelecek vadeden hem de hırslı, yetenekli olmasından dolayı golcü sıkıntısına uzun yıllar son vermek istiyor. Bu sezon Saint Etienne forması altında ligde 28 maça çıkan Lucas Stassin 12 gol atarken 5 de asist yaptı. Teknik kapasitesi, oyun zekası ve bitiriciliğiyle dikkat çeken 20 yaşındaki futbolcu gösterdiği performansla Avrupa'nın dikkatini çeken forvet konumunda. 29 Kasım 2004 tarihinde Belçika'nın Braine-le-Comte kentinde dünyaya gelen Lucas Stassin, Anderlecht altyapısında futbola başladı. 1 Temmuz 2020 tarihinde Anderlecht'in U18 takımına, 1 Temmuz 2021 tarihinde Anderlecht'in U21 takımına yükseldi. 2 yıl boyunca Anderlecht'in U21 takımında boy gösteren Lucas Stassin, 27 Temmuz 2023 tarihinde Belçika ekibi Westerlo'ya tam tamına 1 milyon liraya bonservis alındı ve Westerlo ekibine katıldı. Aradan arkadaşlar sadece bir yıl sonra Westerlo'da kendini gösteren Lucas Stassin, 30 Ağustos 2024 tarihinde Fransız ekibi olan Saint Etienne'e tam tamına 10 milyon liraya transferi gerçekleşti. Videonun başında söylediğim gibi toplamda 34 maçta 14 gol 8 asisti bulunuyor. Bilginiz olsun. Oyuncunun şu anki güncel piyasa değeri ise 7 milyon euro. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Elimden geldiğince sizlere Beşiktaş'ın ilgilendiği Lucas Stassin hakkında ayrıntısına kadar bilgi vermeye çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izleyen tüm taraftarlarımıza teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala halen daha da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki transfer haberlerinde görüşmek üzere. Bütün taraftarlarımıza hayırlı akşamlar dilerim.